Acayip sinirliyim. Biraz önce bir noter satış işlemimiz vardı. Sinirden var ya böyle dişlerimi yiyecektim. Saçımı başımı yoldum. Sistem çöktü. Para gelmedi. Güvenli bilmem ne falan derken acayip kızdım. Noter, o noter var ya, o üçüncü noter. Bornova üçüncü noter. Bu kadar ilgisiz, bu kadar alakasız olur. Neyse, Zaim Usta'ya geldik. Yılların Zaim Usta'sına. Yemeğimizi yedik. Sinirimiz biraz yatıştı. Bakalım satışımızı yapabileceğiz mi? Keyifli bir alışveriş olacak diye umuyorum. Ama o Bornova üçüncü noteri, aman aman uzak durun. Mevzu yarım kaldı. Şimdi ikinci notere geldik. Az önceki noterde yaşadığımı size tekrar bir özetleyeyim. Yaşlı böyle işi bilmeyen birisi gelmiş noterdeki görevliye soruyor. Takas bankı nasıl yapacağım diye soruyor. Amca diyor aç diyor YouTube'dan seyret. Ya adam YouTube ne diyor ya? Bu kadar olmaz ya. Biraz destek olun lütfen. Yardımcı olun ki insanlar bu işleri nasıl yaptığını kolayca öğrensin. Sinirlendik. Çok moralimiz bozuldu. O üçüncü noter yok mu? Neyse, üçüncü noterden sonra ikinci noterde satışı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Tebrik ederiz. Çok büyük mücadele verdik. Arabayı sattık en sonunda. <laughs> O üçüncü noterde bunu görsün. Selamlar.